Merhaba arkadaşlar, bugün de hareket problemleri çözeceğiz inşallah. Evet. Saatteki ortalama hızı seksen dört kilometre olan bir araba A kentinden B kentine beş saatte ulaşıyor arkadaşlar. Evet. Yol neye eşit arkadaşlar? Alınan yol hız çarpı zamana. Buradaki mantık şu. Yani bu aracın hızı seksen dört kilometre bölü saat olunca bu araç bir saatte seksen dört kilometre yol almış oluyor. Değil mi? O zaman beş saatte ne kadar yol alır arkadaşlar? seksen dört çarpı ne olacak? beş. seksen dört ile beşi çarptığımız zaman arkadaşlar ne yapar? Evet, dört yüz yirmi kilometre yapar. Evet. Şimdi saatteki hızı diyor altmış kilometre olan bir kamyon A kentinden B kentine kaç saatte gider? Evet. Geçen zamanı sormuş bize. Zamanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Aracın almış olduğu yolun hızına oranını yazarak. Buradan geçen zamana T diyelim arkadaşlar. dört yüz yirmi kilometre yol alacak. Kaç kilometrelik hızla arkadaşlar? altmış kilometrelik hızla. Kaç saat olur? yedi saat. Cevabımız Bursa. Devam edelim. Bir motosikletle A kentinden B kentine dört saatte gidiyor. B kentinden A kentine saatte yetmiş iki kilometrelik hızla beş saatte dönüyor arkadaşlar. Şimdi yetmiş iki kilometrelik hızla kaç saatte dönmüş arkadaşlar? beş saatte dönmüş. Evet. dört saatte gitmiş. B kilometrelik hızla da kaç saatte gitmiş arkadaşlar? dört saatte gitmiş. Motosikletli A kentinden B kentine saatte ortalama kaç kilometrelik hızla gitmiştir? Her iki durumda alınan yollar ne arkadaşlar? İşte. Yol neydi arkadaşlar? Hız çarpı zaman. O zaman ne yapacağız? V kilometrelik hızla dört saatte alınan yol yetmiş iki kilometrelik hızla beş saatte alınan yola ne olacak arkadaşlar? İşte. yetmiş ikiyi neye bölelim? dörde bölelim. Kaç olacak arkadaşlar? on sekiz. on sekizde de beşi çarptığımız zaman kaç olacak arkadaşlar hızımız? doksan kilometre bölü saat olacak. Ortalama hızımız. Cevabımız C. Bir araç arkadaşlar A kenti B kenti demiş. Çizelim bunu. Bir saniye. Evet, şöyle alalım. Şimdi A kentinde B kentine doksan kilometrelik hızla ne yapıyor? Gidip hiç beklemeden ortalama altmış kilometrelik hızla dönüyor. Gidiş dönüş toplam on saat sürdüğüne göre A B yolunu sormuş arkadaşlar. Şimdi on saat sürmüş bu ya.
T saatte gitsin arkadaşlar. Geriye ne kalır? on eksi T saatte de döner değil mi? Toplam yolculuk on saat. Her iki durumda alınan yollar birbirine eşit değil mi? Evet, yani doksan ile T saatte aldığı yol arkadaşlar altmış ile on eksi T saatte aldığı yola eşit. Evet. Bunları otuza bölelim. Evet. Buradan ne olur arkadaşlar? üç T eşittir yirmi eksi iki T olur. Buradan beş T ne olur arkadaşlar? yirmi. T kaç olur? dört. Bize neyi sormuştu? A B yolunu sormuştu. A B yolu ne olacak o zaman arkadaşlar? doksan kilometrelik hızla dört saatte alınan bir yol olacak. Ne olacak? üç yüz altmış kilometre olacak. Cevabımız Adana. Evet, devam edelim. Şimdi bir otobüs A noktasından B noktasına gidene kadar iki yüz kırk kilometre yol alıyor. A noktasından saatte V kilometre hızla üç saat yol alıyor. üç saat sonra hızını ortalama yirmi kilometre artırıp iki saat daha yol alıyor. Şimdi arkadaşlar sonra ne yapıyor? Şimdi buradan V kilometrelik hızla yola çıkıyor. Kaç saat yol alıyor? üç saat yol alıyor. Sonra bir yere geliyor böyle. üç saatin sonunda hızını saatte ortalama yirmi kilometre artırıyor. Yani V artı yirmi kilometrelik bir hıza ulaşıyor arkadaşlar. Bununla da kaç saat? iki saat daha yol alıyor. Ve ne yapıyor? Tüm yolu toplam beş saatte tamamlamış oluyor. Buna göre V kaçtır? V kilometrelik hızla üç saat yol aldı arkadaşlar. V artı yirmi kilometrelik hızla iki saat yol aldı. Aldığı toplam yol ne kadar arkadaşlar? iki yüz kırk kilometre. üç V buradan, iki V de buradan beş V artı kırk ne olacak arkadaşlar? iki yüz kırk. Toplam yola eşitledik değil mi? beş V ne olacak arkadaşlar? iki yüz. V'yi de buradan kaç bulacağız arkadaşlar? Saatte kırk kilometre olarak bulmuş olacağız. Cevabımız Bursa. Evet, devam edelim. Bir hareketli ortalama altmış kilometrelik hızla üç saat, yetmiş kilometre hızla beş saat. Bunu çizelim arkadaşlar. Daha rahat düşünürüz. Evet. Şöyle bir karşı. Ne yapmış? Evet. altmış kilometrelik hızla arkadaşlar üç saat. Sonra devam edelim. yetmiş kilometrelik hızla beş saat ve elli kilometrelik hızla arkadaşlar kaç saat? iki saat yol alıyor. Evet.
Yol boyunca ortalama hızını soruyor. Burada altmış çarpı üç ne yapar arkadaşlar? yüz seksen kilometre. yetmiş çarpı beş arkadaşlar. <clears throat> üç yüz elli kilometre. elli çarpı iki yüz kilometre yol alıyor. Evet. <clears throat> Bunları toplayacağız. Şimdi arkadaşlar bize ortalama hızı sormuş ya. Ortalama hızı nedir? Toplam yol bölü toplam zaman. Evet. Şimdi toplam yol ne olur arkadaşlar? dört yüz elli burada var. yüz seksen daha koyalım üzerine arkadaşlar. Ne olur? altı yüz otuz kilometre olur. Geçen toplam zaman ne kadar arkadaşlar? on saat. Görüyorsunuz değil mi? Toplam süre de on saat. Ne yapacağız biz? Alınan toplam yolu arkadaşlar geçen toplam süreye böleceğiz. Yani altı yüz otuzu neye böleceğiz arkadaşlar? ona. Ve bu yolculuk boyunca ortalama hızımız ne olmuş olacak? altmış üç kilometre bölü saat olmuş olacak. Evet. Şimdi bakalım. Yine bir yolculuğumuz var arkadaşlar. Evet. Şimdi yolumuz ne kadar arkadaşlar? yüz yirmi kilometrelik bir yol. Bu ne yapılmış arkadaşlar? yirmi kilometrelik hızla gidilip otuz kilometrelik hızla dönülmüş. Siz şimdi yüz yirmiyi yirmiye bölerseniz altı saatte gidersiniz. Tamam mı? yüz yirmiyi otuza bölerseniz dört saatte de dönersiniz. Çarpımlara bakın ne yaptı? yüz yirmi. Gidiş dönüşteki ortalama hızı sormuş arkadaşlar. Şimdi ben ortalama hızı bulurken ne yapacağım demiştim size. Toplam yol bölü toplam zaman. Burada hızları toplayıp ikiye falan bölmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Aklınızda olsun. Toplam yol bölü toplam zamanı kullanacaksınız. Toplam yol ne oldu? yüz yirmi gittim. yüz yirmi geldim. Giderken geçen süre ne kadar arkadaşlar? altı saat. Dönerken geçen süre dört saat. Toplam aldığım yol gidiş dönüşte iki yüz kırk kilometre. Toplam geçen süre on saat. Bizim ortalama hızımız bu yolculukta ne olur arkadaşlar? yirmi dört kilometre bölü saat olur. <clears throat> Şimdi bakalım. A şehrinde B şehrine gidecek olan bir araç gittiği yolla ilgili şunlar veriliyor arkadaşlar. A B yolu ne arkadaşlar? Toprak stabilize. Hızı burada saatte kaç kilometreymiş? kırk kilometre. Evet, asfalt yoldaki hızı saatte ortalama altmış kilometre arkadaşlar. Tamam. Şimdi A C yolu ne kadarmış arkadaşlar toplamda? Buranın tamamı yüz altmış kilometre.
Evet. Bu araç A şehrinden C şehrine üç saatte gittiğine göre arkadaşlar yolun toprak kısmı kaç kilometredir demiş. Toprak kısmı kaç kilometredir? Kaç saatte gitmiş arkadaşlar bu? üç saatte gitmiş. üç saatte gittiğine göre toprak kısmı kaç kilometredir? Şöyle basit düşünebilirsiniz arkadaşlar. iki saat burada yol alsın. bir saat burada yol alsın. Toplam üç saat ediyor mu? Evet. Böyle basit düşünebilirsiniz. T'li falan yapmaya gerek yok. Oradan ne oluyor bakın? kırk artı yüz yirmi. Cevabımız kaç oluyor arkadaşlar? Bakın yüz altmış kilometre. Böyle basit düşünebilirsiniz. Bir daha karmaşık düşünmeyelim. O zaman yolun toprak kısmı kaç kilometre olacak arkadaşlar? kırk çarpı birden kırk kilometre burasıdır. yüz yirmi kilometre de burasıdır. Cevabımız Bursa. Evet, bir kayık bir nehirde arkadaşlar yüz seksen metrelik mesafeyi on iki dakikada gidip yirmi dakikada dönüyor. Bunu da çizeyim. Bağlı sorusu arkadaşlar. Şimdi burada mesafe ne kadar arkadaşlar? yüz seksen metre. Şimdi bu giderken on iki dakikada gidiyor. Tamam mı? yirmi dakikada dönüyor. Şimdi giderken o zaman arkadaşlar kayık ve bu e, akıntı var arkadaşlar. Akıntının hızıyla gidiyor tabii bu. Giderken akıntıyla toplayalım bunu. Yani toplam hızla gitmiş. Dönerken engellenmiş demek ki. Kayığın hızından akıntının hızı ne yapılmış? Çıkarılmış. Yani giderken akıntının hızını yanına almış, dönerken de akıntıya karşı gelmiş demektir bu. Tamam mı? Evet, buradan akıntının hızı kaç metredir demiş arkadaşlar. Şimdi ben buradan şöyle yazacağım o zaman. yüz seksen on ikiye bölün bakayım. Şuradan yüz seksen bölü on iki desek kaç olacak arkadaşlar? Burası on beş. Yani burada hızımız on beş olacak. Burada yirmi dakikada dönmüşüz ya. yüz sekseni yirmiye bölelim. Bu da ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak. Yani biz buradan şunu görüyoruz. Kayıkla akıntının hızları toplamı on beş. Kayıkla akıntının hızları farkı kaçtır arkadaşlar? dokuz. Taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar kayığın hızı ne olur? on iki. Çıkarırsanız akıntının hızı kaç olur arkadaşlar? üç. Bize akıntının hızı dakikada kaç metredir demiş. üç olur cevabımız. Şimdi şekilde A ve B, C noktalarında demiş arkadaşlar. İki araç sabit hızlarla aynı anda birbirine doğru hareket ederlerse iki saat sonra ne yapıyorlarmış? Karşılaşıyorlar. Aynı anda B noktasına doğru hareket ederlerse altı saat sonra B noktasında yan yana geliyorlar. A C yolunun hızı doksan kilometre olduğuna göre B C kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar birbirine doğru geldiği zaman hızları bunların V bir ve V iki olsun. Tamam mı?
Şimdi o zaman birbirine doğru hareket edince hızları ne yapıyoruz? Biz topluyoruz. Yani buradan V bir artı V iki kaç saat sonra karşılaşmışlardı? iki saat sonra karşılaşıyorlar. Bunun iki katı arkadaşlar neye eşit olacak? doksana. Biz buradan hızlar toplamını ne buluruz arkadaşlar? Söyleyeyim. kırk beş buluruz. Evet. Şimdi aynı anda diyor arkadaşlar B noktasına doğru hareket ederlerse aynı anda B noktasına doğru hareket ederlerse arkadaşlar ne yapıyorlar? altı saat sonra B noktasında yan yana geliyorlar. Yani bu ne kadar yol alacak altı saatte? altı ne alacak arkadaşlar? V iki. Bu da altı V bir alacak. Şimdi o zaman bir de hızlar farkını da bulabilirsiniz buradan. altı parantezinde arkadaşlar yine V iki eksi V bir de neye eşit olacak arkadaşlar yine? doksana eşit olacak. Buradan hızlar farkı bir saniye. Şu daha hızlı olan arkadaşlar V bir'di değil mi? Ters yazmışım. Düzelteyim onu. Hızlar farkı da ne olur arkadaşlar buradan? on beş olur. Evet. Bize x'i sormuş. Buradan arkadaşlar V ikiyi bulmam lazım. Taraf tarafa toplarsanız V bir kaç yapar arkadaşlar? otuz. V iki kaç yapar? on beş. X yolu neye eşit arkadaşlar? altı V iki eşit. altı ile on beş çarparsak o da kaç yapar arkadaşlar? doksan olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Şimdi şekildeki çembersel pistin A noktasından aynı anda zıt yönde harekete başlayan iki araç otuz beş saniye sonra ilk kez karşılaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar biz bunu koparıp açarsak şöyle bir şey olur bakın. Şöyle bakın. Şöyle diyorum. Şimdi bakın bu böyle gidiyor. Bu böyle gidiyor ya. Açarsak bunu bu buradan on iki ile çıkmış. Bu da buradan on sekiz, şey sekiz ile çıktı. Tamam mı? Alacakları yolda nedir? Çemberin çevresidir. Karşılıklı hareket ettiği zaman hızları ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Toplam buna ulaştık. Kaç saniye sonra? otuz beş saniye sonra karşılaştı. Buradan yirmi çarpı otuz beş arkadaşlar yedi yüz ne yapar? Metre yapar. Evet. Araçların ortalama hızları diyor. on iki ve sekiz olduğuna göre çevreyi sormuş bize değil mi arkadaşlar? Cevabımız C. Şimdi zıt yönde hareket edecekler arkadaşlar. Biri diğerini ne yapmaya çalışacak? Yakalamaya. Çevre ne kadardı? bin sekiz yüz, şey, bin altı yüz'e. sekiz yüz'e sekiz yüz. Bu bunu hız farkıyla yakalayacak değil mi? Buradan gelirken. Evet. Buna göre iki koşucu başlangıçtan itibaren kaç dakika sonra ikinci kez yan yana gelirler. İkinci kez yan yana gelirler diyor. İlk önce onu bir yakalayacak arkadaşlar. sekiz yüzü ne yapacağız? Hız farkı ne arkadaşlar burada? kırk.
kırka böldük. Kaç olacak arkadaşlar? yirmi dakika olacak. İkinci kez yakalayabilmesi için ona tur bindirmesi lazım. Yani bin altı yüz fazladan alacak değil mi? Bir tur bindirecek burada. Burada bir tur bindirecek tam. Evet, ikinci kez yakalayabilmesi için. kırk dakikada burada geçer arkadaşlar. Demek ki kaç dakika sonra ikinci kez yan yana gelirler? altmış dakika, yani yaklaşık bir saat sonra. Evet, cevabımız Edirne. Evet. Şimdi bir sorum daha var arkadaşlar. Saniyedeki hızı ortalama sekiz metre olan bir tren bin altı yüz metre uzunluğundaki bir tüneli dört dakikada geçiyor. Şimdi buradaki mantığı bir görelim arkadaşlar. Evet, şimdi bakın. Evet. Şimdi tren tüneli terk edene kadar alınan yol ne oluyor arkadaşlar? Tren ve tünelin uzunlukları toplamı oluyor değil mi? Bakın tren, tren artı tünel alınan yol. Çünkü bir trenin tüneli terk edebilmesi için ne kadar daha yol alması gerekiyor arkadaşlar? Kendi uzunluğu kadar daha ne yapması lazım? Yol alması gerekiyor. Hızı ortalama ne kadar? sekiz metre. bin altı yüz metre uzunluğunda bir tünelimiz var. Bu tünelin uzunluğu biliniyor arkadaşlar. bin altı yüz metreymiş. Evet. Trenin boyunu soruyor bize. Tamam. Evet. Şimdi dört dakika ne yapar arkadaşlar? dört çarpı altmış iki yüz kırk saniye yapar. Şimdi bu saniyede ne kadar yol alıyor arkadaşlar? sekiz metre. Bir saniyede sekiz metre yol alan bir tren iki yüz kırk saniyede ne kadar yol alacak arkadaşlar? bin altı yüz artı x metre yol alacak. Anladınız değil mi mantığı? Buradan içler dışlar yapacağız arkadaşlar. bin altı yüz artı x iki yüz kırk çarpı ne olacak arkadaşlar? sekiz yüz. Şimdi iki yüz kırkı sekiz ile çarpacağız değil mi arkadaşlar? Kaç yapar? bin altı yüz doksan mı yapıyor? Evet, ne yapar? bin dokuz yüz yirmi yapar. Ne yapıyor? dört kere sekiz otuz iki. Elde var üç. Evet. bin dokuz yüz yirmi yapar. O zaman buraya ne kadar arkadaşlar? üç yüz yirmi metre kalmış olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum.